Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün sizler için yine yapımı çok kolay, çok basit olan tart kalıbında muhteşem bir muhallebili kek yapıyoruz. Malzemelerimiz çok basit, yine çok kolay malzemeler. Sırasıyla şöyle bir bardak un, bir bardak yoğurt, bir bardak sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, bir kabartma tozu, bir yumurta, 2 yemek kaşığı kadar kakao. Arkadaşlar bu gösterdiğim malzemelerim kekim için. Şimdi muhallebisi için bir bardak tam biraz az süt, 2 yemek kaşığı kadar toz şeker, 2 yemek kaşığı kadar arkadaşlar toz halinde olan çikolata sosunu kullanmak istiyorum. İnanın ki çok güzel bir lezzet veriyor. 2 yemek kaşığı kadar un ve 2 yemek kaşığı kadar nişasta. Malzememiz bu kadardı. Dilerseniz hep beraber kekimizin yapımına başlayalım. Yumurtamı aldım. Şimdi sırasıyla toz şekerimi hemen ilave ediyorum. Bunları karıştıralım. Kolay tarifler veriyorum ki herkes hemencecik pratik bir şekilde yapabilsin diye arkadaşlar. Sıvı yağımı, yoğurdumu karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 2 yemek kaşığı kadar kakaom vardı. Onu da ekliyorum. Güzel yine karıştırıyorum. Çayımızın yanına hemen hazır olacak bir tatlımız. Şimdi arkadaşlar unumu boşaltıyorum. Sonrasında kabartma tozumu tekrardan karıştırıyorum.
Sizler verdiğim bu tarifi arkadaşlar borcamda da yapabilirsiniz. Ama ben görsel açıdan tart kalıbını kullanmak istedim. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar çok güzel bir kıvam elde ettik. Evet, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, şöyle yağlanmış tart kalıbım. Kekimizi tart kalıbımıza boşaltalım. Kıvamı gayet güzel. Bir çay bardağı ölçülerde kullanırsanız tart kalıbı için gayet güzel ve tam ölçü olarak gelir. 3 kere de arkadaşlar böyle yere vurarak havasını alıyorum. Şimdi kekimiz yaklaşık 180 derece fırında 15 dakika pişmeye gitsin. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebisini hazırlıyorum kekimizin. Şöyle bir su bardağından az süt alacaktım. 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı kadar un. Tekrardan karıştırıyorum. Güzel karıştırırsak tenceremizin de dibi tutmaz arkadaşlar. Şimdi ben bu muhallebimi yaklaşık 10 dakika kadar hemen kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere muhallebimizi şöyle döktük. Bir spatula yardımıyla her tarafına gelecek şekilde muhallebimizi kekimizin üzerine yayıyoruz. Muhallebimizi de güzel döktükten sonra kekimizi yaklaşık yarım saat kadar dolapta bekletelim. Evet arkadaşlar, muhallebimizi güzel döktük. Döktükten sonra biraz çikolata erittim ben. Tabii güzel şekil verebilmek için şöyle hep beraber dökelim.
Biraz da şu kısma. Sonrasında bir tane kürdan yardımıyla şöyle şekil vermek istiyorum. Görsel açısından da güzel olmasını istiyorum tabii ki. Yani ki zevkle yapacağınız bir kek. Şöyle desenler verirsek daha da güzel oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kekimiz çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Üzerine şöyle süsleme yaptım. Muhallebimin üzerine daha sonradan evde bulunan bitter çikolatam vardı. Onu eriterek muhallebimin üstüne döktüm. Böyle şekil verdim. Ben istedim ki böyle güzel ve şık bir kek olsun. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Tarifimi eğer ki beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayınız. Videomun altına bolca ama bolca yorumlar bekliyorum. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kolayca paylaşımlarda kalın.